Hello, how are you?
Aha, Ayşe de aynı şey.
I am from Taksim.
Hello.
A!
Sen niye erkeksin?
Farklı.
Tipe bak amına koyayım. O kadar çirkin olunmaz ya.
Abi hepimiz aynıyız ama sen bilirsin.
Yok yok. Sen erkeksin,
Hayır biz karı bayanıyız.
Değil mi?
Bakayım senin tipine.
Ayşe kadın.
Ha.
Ha ben de mi karı bayanıyım?
İkiniz aynısınız. Evet, siz ikiniz
Karı bayanısın.
Ha, sen farklısın o zaman.
aynısınız. Ben Erko'yum o zaman, tamam. Burayı ben yöneteceğim lan.
Erkeğim ya.
<chuckles>
Erkek ya.
Gelin dükkanı açalım. Neyle açıyoruz?
Merhaba. Evet YouTube hoş geldin. Ben başlatayım deneyelim bunu.
YouTube.
Nereden giriyoruz kardeşim?
E, X ne diyor?
Gel gel buradan buradan.
<chuckles> İçeriden giriyoruz.
Bak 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 bak.
Aa tamam. Buradan mı?
Destansı karakter.
Açtım.
Kanka hiçbir şey yok. Neden açıyorsun?
Oğlum bu ne biçim konuşuyor?
Ne açmıyor mu? Al kapattım.
Ne satacağız oğlum?
Seni <chuckles>
Ne kadarım? <chuckles>
kapanmıyor. <chuckles> Kapanmıyor.
Ne satıyorsun beni piç. <chuckles>
Kapanmıyor.
Özge abla hangi karakter?
Piper.
Yok.
Hop.
Bu ne?
Ne?
Post makinesi mi bu?
Ben eğilip mi kaldım amına koyayım?
Elinde bir şey var.
Nasıl kalkacağım ben şimdi?
Evet kanka.
<chuckles>
Heh.
B'ye bas. Heh, tamam. Etiketin arkanda kalmış.
C'ymiş. Bunu nasıl bırakacağız?
Ben efsane karakterleri açmak istemiyorum.
Bilmiyorum vallahi elime hiçbir şey almadım.
Çok
G mi? Allah harbi elimde kaldı. <chuckles>
Şimdi bütün tuşlara basma vakti.
Tuşlara basma bak. TL chat açılıyor arkadaşlar.
Ben yanda build'i açtım yanlışlıkla. Onu da kapayamıyorum.
Ay.
Marketi kuralım hadi.
Şimdi.
Nasıl kuracağız?
Yere düştü.
Bilmiyorum ki.
Ben bilmiyorum yani. Boş market beyefendi çıkar mısınız lütfen?
Girmeyin. Sen her yere giriyorsun bak, dayak istiyorsun.
Aha buldum. Buldum kanka.
Bu tabela mabela değiştiriyor.
Buldum dur.
Ne biçim menü var lan?
O değil kanka.
Bak koydum.
Nerede? Nereye koydun?
Hayır dur.
Bir şey diyecektim ama banlanırım diye düşünüyorum.
Bak koydum kanka.
Heh tamam. Helal lan.
He?
Nasıl koydun?
Tabda.
He. Aa doğru.
Ha.
Şuraya yanına da bir tane dolap koyalım şimdilik.
Ha kasayı da satın alacağız.
Bay burada.
Dur.
Check out. Right var, left var.
Paramız var mı ki bizim? Ben böyle alıyorum ama. Ha kasayı buldum
Paramız
Var.
kanka. Kasayı nereye koyayım?
4400.
4400'ümüz var. Kasayı kanka şöyle.
Şuraya koyayım mı? Şuraya.
Bak ben koyacağım kanka. Çıkın bir. Bence burası okey lan. Bence bu okey kanka. Ne diyorsunuz?
Aa. Kanka arkadan girenler nasıl
Alan çıksın kanka.
Olur.
şey yapacak? Ha böyle gelecek.
Buraya sıra alacaklar işte oradan.
Buradan çıkacak kanka.
Çıkacak.
Evet.
Tamam buraya da bir tane koyarız sonra. Buradan kimse girmesin amına koyayım.
Şimdi nereden?
Sana çekmiş.
Hiçbir şey yok burada. Bu ne biçim market diyor.
Abla bu ne?
Ay.
Yürü git. Kanka bu ne?
Öyle yap, benim yaptığım gibi mükemmel bir şey olur.
Zor.
Çıkamıyorum bundan. Ha.
Ablam da çok beğendi.
Bunu nasıl taşıyacağız? Abi. Geliyorlar.
Abi geldiler.
Abi geldiler abi.
Kanka bir şeyler nasıl koyacağız? Bulamadım. Yanlışlıkla yeri büyüttüm galiba.
Ne? Aa! <chuckles> Zor.
Zor.
Çık çık çık.
Kanka ya siktir lan.
Bari şunların yerini nasıl değiştireceğiz? Değişemeyeceğiz.
Gel amına.
Ayşe'nin gerginlik şaka mı?
Aa,
Bunu nasıl bırakacağım? Bu elimdekini nasıl bırakacağım?
P
Hı, tamam.
yok sana bir şey gel. Tamam değiştirdim kanka.
Abi.
Nasıl bir şey koyacağız ama onu lazım.
Banka boş. Ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Oha lan. Gel bak.
Ya. <laughs>
Aa buldum buldum.
Gördün mü?
Allah.
Sana yapabiliyor mu? Bay dursana. Yok yapamıyorum. Aa!
Lan!
Diyorlar ya.
Aldım aldım her şeyden aldım.
Dur dur ben de alayım bir tane.
Yap. Çok iyi.
Ben gördün mü?
Nereden aldın?
Gel gel gelin gelin dışarı gelin çabuk eşyaları alın. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Dışarıda. Oha! Nereden aldın?
Buradan ka burada.
Oha!
Her şeyden ikişer koli aldım.
İzliyorum kardeşim. Tutuşa bak.
Hadi biraz hızlı olalım.
Buna dua et kardeşim. Bilmem ne yok deme bana.
Ürünleri kasaya. Ürünleri kasaya.
Hı hı.
Kimseye fiş vermiyorum. Hepsine bozuk ürün satalım. <chuckles> Kaç? 91.
Aa, öyle bir şey yapacaktım.
485. Al ablacığım. Hadi. Seri. Seri.
Olur.
374. Ne
Biri
Lan!
oluyor lan?
çaldı.
Koş kovala.
Nerede o?
Sen misin çalan?
Biri daha aldı. Bak bak gidiyor orada solda.
Döverim lan seni.
O kaç o?
Nerede?
20 30.
Ha, aldım.
Ben herkese vurdum valla. Ay.
Emanet şurada dursun.
Lan.
Lülü kovala şunları.
Lan. Lan.
Kovala.
Kanka kasaya mı bakayım, onları mı kovalayayım?
Ay sana demedim kanka. Pardon. Kapayalım şu dükkanı. Saat kaç oldu?
Hangi birine bakayım?
Akşam oldu ya.
Hadi kapatın.
Bana
Kasaya yetişemiyorum oğlum. <laughs> Kasa birikti.
Nasıl kapanıyor ki bu?
Kanka çalıyor çalıyor.
Sikeceğim onu, dursun o şimdi. Çalsın bakalım. Bu hırsız bu kanka. Hırsız bu. Hırsız bu, gel. Bu.
Gel lan buraya. Vuramıyorum. Kaçtı.
Aa, dünya kapalıymış.
Kanka bir hırsızı kovalayamadınız.
Yere düşürüyormuş şey. Malları yere düşürüyormuş.
Şerefsiz.
Uy.
<laughs> Ne yapıyorsun Sevilay?
<laughs> Yanlışlıkla vurdum.
kalk. Kalk. Kalk.
Al git abi, 8 kuruşu bekliyor adam ya. 8 senti bekliyor ya. Oh be, ciğerim soldu kasada.
Ha bak bitti.
Aa, gitmedi. Oha, eksi mi?
Kanka bir sürü şey aldık ya.
Ama evet bayağı raf falan aldık.
Olsun.
Bak şimdi durun. Arkadaşlar.
Elimde kaldı kanka. Aa bak burada ürünümüz burada. Yerden alın onu.
Bak şimdi. Heh, nerede kapı?
Gel buradan buradan.
Bak şimdi ürün ilk önce şeyleri dolduralım. Bir tane daha kasa alalım. İki kasa yapalım. Ben biraz satın alayım ürün. Hı.
Olur kanka.
Kaç tane var?
Burada bırakmışlar.
Ben aldım biraz ürün.
Siz tüm ürünleri yerleştirmiş misiniz? Tamam.
Bir de fiyat çekelim şunlara bir. Bir güzel bir fiyat yapalım.
Onları biz değişebiliyoruz mu?
Hı hı.
Değişiyoruzdur kanka.
O zaman.
Ne bu?
Lan.
Daha koyamıyorum.
Heh buldum. Su 1 lira kardeşim. Sikerim.
Bak.
Tamam pahalıyız biz kardeşim ya.
Bak.
Biz zengin marketiz. Migros kardeşim. Allah Allah.
Bak.
Bir tane daha kasa alalım.
Siktir lan. <laughs> Ay şu bana vuruyor. Kanka çık.
Bizim derdimize bak Ayşe'nin.
Tamam hadi kardeşim başlatın. Dükkan saat 8 oldu. Ha saat 8'de duruyorum zaten.
Başlattım kanka. O ne oldu lan? Hani kasa alacaktın?
Kanka paramız yok. 1000 liraymış. O yüzden bugün daha <laughs> sıkı çalış. Yarın alalım.
Lan! Bak seni kasadan geçiririm ha. Satarım seni ha.
Sizinle eşek ticareti yapıyoruz
Ben bekliyorum
Gelin lan.
burada.
süpürgeyle, birisi çalarsa döveceğim direkt. Burada bekliyorum. Güvenlik <laughs> olarak.
<chuckles> Manyak ya. Hadi kasiyer bekliyor. Benim bir hafta BİM'de <chuckles> şeyim var.
Kimse bir şey almıyor kanka, parayı arttırdım ya.
Bakıyorlar sadece. Bu abla
Az önceki de direkt alıyorlardı.
Aa,
Şimdi düşünüyorlar.
evet.
Dur ben bulayım hemen.
Kaçıyor kaçıyor.
Koş Sebo!
Görevinizi yapın lan.
Dök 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 dök.
Sikerim ha. Siktir git. Al kanka ürünleri koy geri.
Manyaklar. Hadi. Ha gayret. Oğlum bu kasa bitmiyor. <chuckles>
Kardeşim.
Kartla ödeyin. Ne olur kartla ödeyin. Bir saat şeyle.
İçerim anne, sağ ol.
Ha gayret.
Görmedim ki.
Kaç? 3.70. Hadi abicim. Bekleme yapma.
Anne ya. Oyunda süpürgeyle şey yapıyorduk, o yüzden dedim.
Bak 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 bak. Bak bak bak.
Özge'yle.
<clears throat>
Aleykümselam. Güvenlik.
Ben de söylüyorum kanka.
Annem ben süpürgeyi getir diye bağırıyormuş ve annem de camdan süpürgeyi gösteriyormuş. Görmedim kanka.
Yavşak bir de polis diye bağırıyor. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Evet.
Abi markete alsaydın. 32.
Ucuz mu geldi? Tamam, yarın zam var o zaman.
30.
Hiç merak etmeyin dostum.
Fazla para çeksem ne olur acaba?
Satıyormuş.
Kanka bir iki kuruştan bir şey olmaz.
Çekebiliyoruz mu? Merak ettim.
Çekebiliyorsun diye biliyorum.
Deneyeyim mi lan? Nakitte bir şey olmuyor da.
<laughs> Nakit o. Kardeşim benim denemiş ya.
Kaynadı mı?
İşte olmuyor. Yok kanka denemedim. Kendisi çıkarıyor ya koyuyor parayı o yüzden.
Ayşur abi kimse siz ve neden böyle davranıyorsunuz? Lütfen biraz daha kafa göz burun olacak şekilde dövebilir misiniz? <laughs>
Ha kaçtı ya.
Tamam. Daha güzel dövelim arkadaşlar lütfen.
Daha güzel dövmek diye bir şey mi var?
Daha sert. Aha bir şey açtım.
Kafayı yemişler. 35, 6, 5.
Oo, franchise point'i var, onları açınca açılıyor. Yeni şeyler çıktı ama yarın şey yapalım.
Evet kanka. Ciğerim soldu burada. Kasadan ürün geçmekten.
Kanka sen ürünü kasadan geçiriyorsun <laughs> ya. Ben bir yandan bir şeyler satın alıyorum. O yüzden para hiç artmıyor.
Fark ettim kanka. Lan ona hiç bakmamıştım.
Sen bir kuruş bir lira bir lira şey yapıyorsun. Ben 100 lira 100 lira bir şeyler alıyorum.
Ben 1 lira alıyorum, Ayşu 5 lira harcıyor.
Aynen. <laughs> Sevilay da adam dövüyor. Bak bak nasıl koşuyor ya.
<chuckles> Ayşu sadece para harcıyor.
Bizim niye 3 tane kapımız var?
Vallahi ya kapamamız lazım o kapıları.
35.
Şu sulara birazcık daha zam yapacağım. Her şeye birazcık daha zam. Çok alıyorlar.
Yap kanka. Bu sefer de çalsınlar değil mi?
O zaman iki kasa yapalım. İki kasa mı yapsak?
Evet kanka.
Bak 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 bak.
O zaman biraz parayı bekleyelim, biraz arttıralım.
Olur.
8 binde kanka yeni şey alabiliyoruz.
9.
Kanka şey fırsatları da söyler misin? İnsanlar bilsin.
Tamam kanka.
10 TL'lik alışveriş yapana makarna 1 TL indirim geliyor.
Suda 50 kuruş indirim var.
İster misiniz?
Oğlum ne indirimi, zaten 3 kuruşa satıyorsun.
Makarna 2 lira 99 kuruştan 1 lira 99 kuruşa düşüyor. Alır mısınız beyefendi?
Kaçıyor.
Bu kapıları kapayamıyor muyuz ya? Al yeni kasa.
Sevilay hazırda bekliyor.
Sevo, bak ben burada kasacıyım. E
Açtın mı?
açtım bir tane kasa.
Hepsi burada anasını satayım.
Sen elinde şeyle mi yapıyorsun?
Evet.
O gerekiyor mu?
İçeriden aldım.
Ah be.
Geldi geldi 2 tane Ayşe bak.
Evet.
Dur dur. Geldim. Merhaba, merhaba. Merhaba. Kart mı? Kaç para? 2,65. İyi günler.
İyi günler. Evet, hoş geldiniz. Nakit mi kart mı?
2,65.
Güle güle.
İyi günler.
10 dolar.
Kaç para vereceğim?
Bıy.
1, 2, 50.
Bu ne, arkadakininmiş? Ne kadar bıy. Kart. 5. 45.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler. Hadi be. Oğlum kapatmayı unuttunuz mu? Ne yaptınız?
İyi günler. Yok kapamadık daha. Dur biraz para kazanalım bekle. İyi günler. Senin amına koyayım ben.
Ne oldu? Ne yaptın?
Nakit verenlere kanka küfür ediyorum. Tamam, ürünler bitti neredeyse, kapayabiliriz. Gene biri geliyor.
Karibayani geldi.
Hah be.
Heh, kapat.
Hayır.
10.30'muş tamam. Poşet ister misiniz? Aa bak onu sormayı unuttum. <laughs> Maliyeden denetlenme <laughs> gelecek, o yüzden kapanmıyor olabilir. Olur.
873. Ben yine elimde bununla çıktım.
Mal alalım ilk önce 197 paramızla.
Alalım. Olmayan para. Hep aşağı düşürmüşsünüz lan.
Bu kadar paramız var, bu kadar alabildim. Kusura bakmayın arkadaşlar, fakiriz bugün. Bugün bol bol çalışmamız lazım. Birazcık da zam yapalım.
Evet lütfen.
Her şeye iki kat zam yapacağım şimdi. Gelen bir kere düşünsün öyle alsın. Tam her şeyi zam yaptım arkadaşlar, açabiliriz. Ben kasadayım. Güvenliğimiz de geçsin. Güvenlik dışarı. <laughs> Orada bekle <laughs> güvenlik birisi gelirse tokatla.
<chuckles> Ayşe'nin kovuş şaka mı?
Maskotluk da yapayım. Merhabalar, merhabalar. Yeni açıldık.
Aynen aynen.
Buyurun, buyurun, lütfen buyurun.
Hoş geldiniz.
Buyurun marketimize buyurun.
Hemen.
Buyurun hanımefendi. Buyurun. <chuckles>
Gir lan markete.
Hoş geldin be. Bir şey diyeceğim. Bu kapıda niye şey yok? Alarm.
Öbüründe de yok.
Para yok çünkü fakiriz kardeşim.
Aa. Zor. Aa bak buradan kapanıyormuş lan, ben bir dahaki.
Bunlar hain, bunlar alçak, alçak. Buyurun marketinize deyip vurması. <laughs> Fakiriz kardeşim, alamıyoruz ya.
Hadi bakayım.
Bilmem ne yok, şu yok, ananın amı yok. Yok yani ananın amı, ne yapalım?
<chuckles>
2, 3.
Korktum.
Şu an beynimi çalıştırıyorum kasada.
Abi 1 dolar.
Matematik hafızam çalışıyor.
İstersen kanka meşgul olunca kasayı ben sana yönlendireyim.
Olur.
Onu öyle bir şey yapmayı şimdi gördüm de.
Ben bilmiyorum.
Şimdi öğrendim.
Ben bilmiyorum yani. Kapının önünde süpürgeyle zıplayan ve insanları döven bir market olsa yolumu değiştirmem. Giderim adam gibi o dayağımı yerdim. İki poşet ürün alır tıpış tıpış paramı öderdim. <laughs> Çünkü dövüyorlar herkesi.
Abi çok iyi bu arada. Yani daha nasıl bir koruma görebilirsiniz?
Güvenliğimiz harika ya.
Hoş geldin abi. Bir tane mi? Bu kadar mı?
Hoş geldiniz.
Hiç almasaydın abi.
Poşet ister misiniz?
<chuckles> Ay şunun şeye bak benimkine bak.
Ay.
Ya görmüyorum ki.
Aşağıda yapayım.
Ya fazla para üstü verdim pezevenge ya. Siktir git lan. Bir daha gelme sikerim seni ha.
Ne?
<laughs> Geri ver.
Para üstü. Eksik veremiyorum, fazla verebiliyor musun?
He. Bir daha görürsem öldürürüm, cebinden zorla alacağım o parayı geri.
Merhaba beyefendi. Memnun kaldınız mı beyefendi?
50'ye tane 90 hadi.
<laughs> Memnun kaldıysanız
Hadi. Hadi.
Bir daha bekleriz efendim.
anketimizi doldurmak ister misiniz? Bir dakikanızı alacağız.
Şey, alışveriş sonrası size bir SMS gelecek. Lütfen o anketimizi doldurunuz.
Şey ASL kartınız var mı?
ASL.
ASL market kartınız. O zaman kabul edemiyoruz. İndirim olmuyor.
Hadi be. İndirim yok. $30 vereceksiniz.
Hizmetimizden memnun kaldıysanız bire, kalmadıysanız size hemen kapı önüne dayak yemeye.
Ne bu?
<laughs> Uydu amına koyayım ya. Hizmetimizden memnun kaldıysanız bire, kalmadıysanız kapı önüne dayak yemeye.
Hadi be. A, Keko geldi kanka. Kasadakine bak, kasadakine bak. Keko.
Dede geldi.
Yok, dedenin önündeki kanka.
Kim o, Keko mu?
Görmedin mi? Keko'yu nasıl görmezsin ya?
Eşofmandan tanımam lazımdı. Yanlış yaptık.
Bir yerden kuş sesi geliyor lan.
Gariban market yapmamız lazımdı ya ismini. Çünkü garibanız, baksanıza.
Olabilir.
Ne kadar fakiriz.
Fakirleştik. O benim değil.
Niye bırakıyorsun?
Geri
Baş,
Sen bıraktın.
zekalı.
başlatıyoruz, iyi günler.
Benim değil o.
Koyamıyorum. Bırakmıyor lan. Karakter bırakmıyor. Ya bırakmışım. Şaka mısın?
Şey gibi bu. Almıyor şimdi o zaman ölüyorsun, hadi eyvallah.
Bak.
Ahirete geldim mi soruyorlar niye öldün?
Bak. Bak.
Süt almadım diye öldürdüler.
Vurma. Bana bir su ver.
<laughs> Melekler bile vay amına koyayım diyor.
Vereyim abime. Hemen. Lan vurma. Bak. <chuckles> Allah Allah.
Müşteri geliyor.
Güvenlik güvenliğini yap ya.
Lütfen Lülü Hanım, Lülü Hanım kasaya geçer misiniz lütfen?
Git kasiyerliğini yap.
Ya.
Sevilay Hanım lütfen güvenliğinizi başına lütfen.
Hocam.
Onlar öyle hanım bey diyorlar ya birbirlerine. Heh.
Kovulacaksın bak. Evet kanka. Abla abi demek yasak. Bip bip. <chuckles> Koptum. Kanka Crocs'la gitmek bile yasak biliyor musun? Terliğine kadar karışıyorlar.
Kasaya bak. <chuckles>
Terliği ne mi?
Su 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 nerede? Su abi burada. Burada bak.
Oo, bütün marketi almışsın kardeşim.
Hemen. Lan!
Kasaya bak kasaya.
Baktım.
$8.
One hour later.
Modluğunu yap.
Güzelmiş bu oyun ya. Sevdim.
Yayındayım zaten. İt.
Tamam.
Bunu YouTube'a çakarım.
Kanka.
Evet, YouTube izleyicisi. Üniversiteli kasiyerler olarak
Bıy.
Aynen öyle.
çalıştık. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu oyun bedava, bedava.
Like atmayı unutmayın.
Slide Walker. Bedavaydı. Bu Supermarkettogether bedava.
Evet.
Steam'de ulaşabilirsiniz. Evet, görüşürüz YouTube.